Hepinize günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Merhaba arkadaşlar. Uyandık, geç yattık ve gerçekten dün gece nasıl uyuduğumu hatırlamıyorum bile. Çok yorulmuştuk. Çok tatlı bir uykuydu. Günümüze başlayalım. Bugün kayınvalidemdeyim. Bakalım nasıl olacak, geçecek.
Selamünaleyküm.
Hadi cumartesi günümüze başlayalım.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz?
Oyun oynuyor.
Ne o?
Oyun. Oyun. Anne.
Nefes. Nefes. Sen ne yapıyorsun? Biz Nefes'in doğum gününe geldik ya.
Ben burada benim var.
Bakayım neler var orada. Burada neler var, neler var, neler neler. Aa bak.
2.
Bunlar, ha, bak mıknatıs da dolaba yapışıyor.
Bakın arkadaşlar. 1. Anne ben 2 3 oldum. 2 3.
Evet. 2, 3,
4 4 4.
4, 5, 6 var mı?
4. Bakayım. Oğlum bu da bunu olur. Yok.
Böyle say ya.
Sayla.
Aha.
Güzel mi Arda?
Evet. Sayla.
Şimdi sen say ya. Sen say ya.
Baba sanki salıncak biraz yamulmuş gibi baba.
Ha?
Yamulmuş mu salıncak? Hiç. Böyle çap şey duruyor sanki.
Çocuklar.
Nereye gidiyorsunuz?
Bana ayakkabı almıyor.
Dedeniz size ayakkabı mı alıyor? Nefesi almış, şimdi toprakla sana alacakmış ayakkabı.
Anne bana.
Hadi.
Değil mi?
Sana da. Evet.
İkinci de sana bana.
Kışlık botlarımızı almaya gidiyoruz. Biz şimdi çıktık. Babam çocuklara ayakkabı alacak. Şimdi çarşıya gidiyoruz. Burası da böyle yeşillikli güzel bir yer diyelim. Arda. Kızıyorum ama. Arda'ya ayakkabısını beğendik. Bunu beğendik. Çok güzel olacak. Selamun aleyküm. Biz alışverişimizi yaptık geldik. Arda'ya şöyle ayakkabı aldım. Dedesi. Çok güzel ya. Ket aldık. Bakın çok güzel. Çok çok beğendim. Bayıldım. Sonra şunda su var.
Sonra kendime şöyle bir yelek aldım. Çok uygundu.
Buraya düştü. Bunu babama
Arda Bey'e de şöyle bir de
Ha?
hop,
Babama göstereceğim.
mont aldım.
Adam babama göstereceğim.
Dedesi aldı yani, ben aldım diyorum da. Şöyle bir mont aldık, geldik, yorulduk.
Ben bir gün mutlular derdim. Amca da toprakla.
Siz motorla mı geldiniz eve? Ardalar önden geldi motorla. Kayınpederim bize mangal yapacak. Ben de kanatları, şişleri diziyorum. Şöyle şöyle dizdim. Bunları da dizeyim dedim, olmadı artık. Bunları kendisi yapacak. Yapacak bir şey yok.
Bu ben kızı.
Sonra salatamızı yapacağız. Kayınvalidem de işten çıkmış geliyormuş. Salatamızı yapacağız. Biber falan iyi olacak. Dışarıdaydık işte, gösterdim zaten aldıklarımızda. Ama ben bu işi pek beceremiyorum gibi. Haydi ha gayret. Bence oldu. Dizdik ya. Okey. Devam ki. Hadi gel Esra, sen de diz.
Şu an yapamam.
Durdurdun mu? Durdurabilirsin, devam et. Butları ben dizemeyince Eltim şimdi devam ediyor. Bakın harika dizer.
Çok.
Etleri harika dizer.
Çok.
Bravo, bravo. <laughs> Ama şişler eksik kaldı. Bayağı da et almış babam.
Evet.
Bugün babayı soyduk.
Bayağı bir soyduk hem de. 5000 lira.
Bu da tamam. Artık ben bir hafta yemek yemem, o kadar yerim ki. Bir hafta evde kârdayım.
Şiş yok değil mi başka?
Yok. Başka şiş yok, o kadar. Bakın şurada keçiler var. Keçileri otlatıyorlar. Aa, kaç tane var? 4. 5 tane herhalde. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi kayınpederim bunları ateşe verecek. Şimdi onlar öyle pişecek. Ha, oradaki ateş ne baba? Şuradaki.
O fazla közlensin, buraya atacağız.
Nefes. Sen de mi geldin?
Ama burada kaldı.
Ne?
Şu kutu.
Scooter mu? Sürme, boş ver, abinler ders çalışıyor. Şimdi dikkatleri dağılmasın.
Abimin elinden bırak.
Az az ver. Hepsini o yerse diğer kediler bir şey yiyemez. Bak acıkmış, o da et yiyor. Ne kadar tatlı değil mi Nefes?
Evet. Bunu koyayım benim için. Ay buraya.
Dur yardım edeyim sana. Dur. Heh, tamam.
<laughs> Çok komik geliyor.
Komik mi yiyor? Dişi zor kırıyor. Ondan baksana, yanından yiyor, dişinin yanından.
Adasında kan var.
Bir şey olmaz. Elleme. Belki hasta olabilir.
İki tane var.
Hadi deden şimdi yapıyor şeyi, ızgarayı. Babaannen de yoldaymış. Şimdi ödevimizi hemen bitirmemiz gerekiyor.
Anne ya. Anne.
Hadi onu da bitirdin mi?
Tamam. Burayı yapsana.
Şimdi buradayız. Hı hı.
Ya da bir ona ben bakmadım.
Yap şurayı. Yap şunu.
Tamam gideceğiz daha. Deden şey çok yapıyor daha. Et daha var.
O hemen pişmez hadi.
Neyi varmış?
Sadece karlı var ama şu sarı şeyleri yok. Şu tavuk. Yuvarlak değil mi? Evet.
Ne bileyim Arda, ne demek istiyorsun anlamadım. Deden pişiriyor mu?
Ha? Ha?
Deden pişiriyor mu?
Hı.
İyi, biraz oyna sonra gel dersine devam et.
Tamam. Hadi kapıyı kapat. Camı kapat.
Keçiler de burada. Babam mangalını yapmaya devam ediyor. Ay, kediler nasıl kavga ediyor?
Ne oluyor lan? Evet,
Kediler kavga ediyor.
evet. Hangi kediler kavga ediyor?
Ay bunları kim buraya döktü?
Değil mi? Bir dakika. Oğlum, topu. Burada bir şey buldum.
Arda dikkatlice oynayın, biz ekmek alıp geleceğiz.
Yavaş ama bu benim. Evet. Hadi.
Ben de burada sallanıyorum. Babam şurada ızgarasını yapıyor. Çocuklar oynuyor. Ben de burada sallanıyorum. Gittik, alışveriş yaptık, yorulduk. Bayağı yoğun bugün. Annem geliyor yolda. Yemek pişiyor. Biz şimdi ekmekle kola alıp gelelim. Ondan sonra yemeğe oturalım artık. Acıktık.
Sonra ben kardeş yapayım.
Oğlum. Seni yerim yerim. Ekmeği aldık fırından, şimdi kola alacağız. Benim stillerim. Ben dolaptan içmiyorum zaten. Kayınpederimin ayakkabılarını giydim.
Şunları mısır alalım da.
Şimdi ekmekle kolayı aldık, gidiyoruz. Acıktık artık, yemek yiyelim ya. Evet, şimdi Arda yiyor etini. Biz de sonra yiyeceğiz. Babaannemizi bekliyoruz. Beğendin mi? Arda, beğendin mi?
Gel şuraya nefes.
Bitir hepsini, tamam mı? Hadi afiyet olsun.
Anne.
Hah.
Mama benim benim.
Tamam aşkım, hadi ye.
Anne. Ne? Siz nereden buldun?
Bilmiyorum ki, hadi etini ye. Güzelce tabağını bitir. Afiyet olsun.
Sana.
Çocuklar size de, Toprak senin de tabağın bitecek. Senin yok mu?
Tamam anne.
Getiriyor annem, bak getiriyor.
Ne yapıyorsun? Hadi ver.
Al anneciğim.
Hadi afiyet olsun, çabuk yiyin. Hemen bitecek bu yemek. Sonra biz de rahat rahat yiyelim.
Tamam.
Çok sıcak ama.
Ay, çok sıcak. Süt de karıştırdın mı içine?
Sütle yaptım.
Ha, sade sade de oluyor mu?
Anne Tibet kahvesi sade suyla oluyor mu? Tibet kahvesi. Suyla oluyor mu? Oluyormuş bak. Sütle daha güzel oluyor ama.
Uykun geldi mi?
Hı?
Uykun.
Biraz zorlanıyorum şu an. Genellikle daha önce erkekler davranır.
Uyumayalım mı? Uyumayalım mı?
Onlar sorar ya. Dedim, büyüdüm. Dedim, büyüdüm. Aha.
Evet arkadaşlar, biz artık yatıyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Cumartesi adlı vlogumuza hoşça kal diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Anne.
Hoşça kalın.
Anne. Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen ne? Bye bye.